Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. <laughs> Ya ama Tokilere yakın. Ya buradan baktığın zaman manzarası. Birinci yaparsanız yarın custom gemilerin en büyüğünü yapacağım. Ama siz bilirsiniz. Ben karışmam. Bu tamam. Nerede? Hani nerede Ghost'im? Eyvallah fedakar Ghost'u.
Merhabalar.
Kanka araçlarını ben arabaya bineyim, sen takıl burada.
Merhabalar İslam Bey. Buyurun.
Eyvallah kardeşim.
Tabii ki.
Bana bir de airdrop getir ayrına.
Ama biz ayrına işler yapmıyoruz İslam Bey.
Sen arabayı in aşağı. Aşağı in.
Bak beni öldürdün, nereye öldüreceksin, tamam mı? Bak gidiyorum.
Seni bu sefer öldürmeyeceğim.
Öleceksin.
Bu sefer seni öldürmeyeceğim amına koyayım.
Evlat.
Ne oraya bindin lan o araba? Oğlum araba gitmiyor ki. Araba yamuk yumuk gidiyor amına koyayım. Dedim bir sabahki hali. <laughs> Amına koyayım banyoya gidiyorken sallana sallana gidiyor. Ha burada adam olur mu ya burada? Ya aslında bir X anlanabilir. Ama bu anlanabilecek bir X değil. Şöyle etrafı bir kolasan etsem. Bence bura dolu ya. Buraya girmez girme. Ana bir sikerler burada. Ben ha buraya yazacağım.
Tamam lan yarrağımın kafası. Bir in de bir sikeyim seni. Gel gel bir in de bir sikeyim seni.
Amına kodumun şaş ağzı seni.
Gel de bir in de sikeyim seni gel.
Amına kodumun şaşısı seni sikeceğim. Ya sen de bir dur amına bir şey diyoruz Osman anlamıyor mu amına koyayım? Kendini Rizeli oğlum sen Sivaslısın kendi şöyle amına koyayım. Yarram nereye gitti?
Efendim hocam.
Merhaba canım, iyi geceler.
İyi geceler, merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz hanımefendi?
Ama aşağıdaki daire gireceğim ya.
İyiyim, sağ ol.
Ha, fiyat alabilir miyim?
O daire bura mı yok? Ben yanlış yere mi gittim lan? Yanlış yer bura amına. Burası değil ki. Neyse siktir gireyim buraya. Ha şu an görünürde benim yok. Kapılar açılmamış.
Malın biri geldi buraya ne attı? Oğlum bu dairede adam mı? Ananı sikeyim. Oğlum inşallah vururum onu.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Oğlum zamı mı kırdı o?
Üst seviye kas. Üst seviye kas, gel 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 gel.
Boşal oğlum boşal boşal boşal. Boşal oğlum boşal. Şimdi siktim onu siktim onu siktim onu. Siktim onu. Rahatta kal.
Bin bastım çabuk.
Rahatta kal. Oğlum bu ne lan? 40 emin mavi alan bombası bu ne amına koyayım?
Ben vuracağım onu, ben vuracağım.
Çık lan dışarı
At at mavi bas.
Ben vuracağım.
yarrağımın kafası.
Ben vuracağım. Ben vuracağım. Ben vuracağım. Sen öleceksin ki. Sen öleceksin. Sen beni vurduğun için öleceksin bak.
<laughs> La oğlum bir siktir git.
Bu bir totem. Bu bir totem.
İnşallah ölürsün.
Ölecek ki. 50.000 bastım abi. Geber.
<laughs>
Bakma öyle güzel güzel Gülay, haydi kıskanır seni Gülay, prensestir Gülay.
Oğlum burada çok enemi var. Ya senin ben sesini salını sikeyim çocuk beni bir salamına göm ya. Dur ha bunu azıcık popüler silah çevirmem lazım.
Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Öleceksin. Öleceksin.
15x'e avga takmaya çalışıyor amına.
Tamam bey. Öyle. Burnundan sikecekler seni. Derhal kaçıyorum abi.
Aynen aynen. Ha bunları yesin bir ben burada sikiyorum amına. Ha burada arabaya bine siktir gidelim. Ha burası çok tehlikeli. Eskisi gibi değil buralar. Burası eski gibi değil. Ama ilerideki yere gitsem. Amına koyayım orada sok riksi ya. Yo oradaki çocuk öldü. Ha bu kulübe girebilirim ha. Ama kaskın bir söz seviyesinde olabilir. Güzel. Ben bu hangara gireyim. Ben burada dua edeyim. Ha buraya giren yok. Benzer buraya daha önce biri girmemiş. Ama nokta bir anormallik var derken aciliyetinden amına kodumun oyununda popüler silah buldum. Şimdi sikiş online. Şimdi böyle durumumuz iyi. Ha bu ne kanka bu ne?
Bu ne bu ne bu amına bu ne ya? Ben bunu kullanamıyorum ki. E o mal o zaman silah niye bana vermedi ki? Aa. Dur bekle, merak ettim bunu. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Airdrop attı. Oğlum bu arada iyi bu arada. Ben bunu beğendim. Ben bir VZ'ye gidiyorum, hemen yürüyorum. Anam abi söz versene. Hem de acilinden. Hemen geliyorum. Aptal ya. Arabanın biri ileri tarafta Z attı. Seçin dedim. Biri de geldi buraya. Etrafımızda totalde iki araba var. Ha biri yakın buraya, ileride sağda. Ha bu dibime girmiş şunu alabilir vardı ha. Abi yukarıdan ayım alan yok. Ben geçiyorum burada diğer hangar. Oğlum benim üstüm çok dolu. Aa dur. Ha burada çıkabilir miyim oraya? Aa yes. 10 numara yer amına.
Tamam. Alana bak. Lux. Şu an bir sorunumuz yok. Oyuna kaldı 29 kişi. Hala ekibimiz etrafımızda. Sorun yok. Bizim agalar bizi koruyordu. Oğlum amına bu sefer de buraya geldi. Şimdi ben geçiyorum burada diğer tarafa. Ya da bunların hepsi ölmüş olabilir bu arada. Adamı gördüm. Adam tam burada ha. Kanka bu evi değiştiren mi kalan burada? O smoke aması dur. Adam iner mi buraya? Oğlum hem sağ dolu hem sol dolu. Ben göstermeyeceğim ya kalan burada amına. Bir enerji keyfisi yapsam. Heyecan enerjisi. Alanı gördün mü? Lux. Ama oyunun bak ya burada bitsene ya da burada bitsene biliyordum ya giremedim oraya. Götüm yemedi.
Пожаловать на сервер Шизофрения.
Adam iner, o adam iner. O adam iner. Bu adam iner, yüzde yüz inecek buraya. Ya da dur müzik offline ya. Sikerim müziğini şu an yeri diye amına. Şunu atsam yeter bana. Yo bu değil. Ha bu.
Yo, you wanna see
Ha bu kalsın. Ya aslında önümdeki daire resim vardı orada kanka çok açık ya. Oyuna kaldı 20 kişi. Alanı işten atar buraya. Yukarıdan ayım alan yok. Yo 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 risk almayacağım ya. Bu oyunu alsam bile şifre saymaz ki boş oynuyorsun.
cool? No.
Emin misin?
I'm gonna do it anyway.
Sike sike sayacaksın. Sike sike. Ayda bir birinci dönem bir de saymayacaksın ha. Sana bir şey diyeyim mi? Yarrağımla yüzleş.
Ya dayı orası olur mu ya? Ben niye giriyorum orada ceza kondu ya? Habire git sen gir. Oğlum herkes full artı full ya. Amına kodumun bebelerinde şey var. Ha bu ne groza muroza var. Pis kullanıldı amına. Ben abi yatıyorum burada diğer yer. Ayrı kimsenin. Kanka şu an alanı verirse oyun bizde. Şu an çok önemli. Şu an çok önemli. Verirse oyunu aldık. Yarra yedik. Yarra yedik. Dur bakayım bekle. Şimdi benim abu dairede mi becerdim. Orada sadece bir enemi var. Sadece bir enemi var. Yoğunluk, enemi çoğunluk ha bu taraf. Yani benim atsıyı alıp ama burada ne demin biri ateş etti. Risk alacağız. Geç kalmadan hemen girelim. Onları yere bırakmadım. Azalttım biraz daha. Ne kadar azları giderse o kadar iyi. Yine ha buraya geçenden de ha buralarda bir yerlerde çukur var. Çukura da girebilirim. Ha bu kaya da olur. Yine ha bu daire de olur. Bence bu daire daha iyi. Ben bunu sikerim ya. Hop bak alanda gördün mü? Şimdi adam burada, ben biliyorum, ben mal değilim oğlum, rahat ol. Sakin ol bebeğim. Adam burada. İlk önce ne yapacağız? Ses katacağız. Ses yok. Adam bordo bereli olabilir. Hala yok. Hala yok. Dur ya ben oynayacağım oraya. Ha buradan duyarım onu.
Hey man, you where from? Hello man. Okay, good. Thanks. Ve adam Danimarkalıymış, herhangi bir sorun yok dedi. Ben sana dedi kapışmak istemiyorum. Dedi rahatta kal. Bunu peki İngilizceyle nasıl söyler? Relax man dedi. Ama mesela bunu Türkçe çevirdim. Böyle İngilizcemiş, anladın mı? Devasa. Ben size bu dairenin sinerim var. Kalıbımda basarım buraya. Hayır, ses vermedi şunu. Ses verdi mi? O vermedi ya. Oğlum nereden duydun ki? Siktir git. Hangi kap verme işi mi? Kay biri geldi buraya. O karı gelmiş buraya. Oğlum ben bunu bisiklet sandım. Alanı gördün mü? Bekle. Şimdi benim arabam burada. Buradan buraya geçip. Oğlum biri AVM ile buraya ateş etti, niye? Ananı sikeyim dur. Bir oradan buraya aymadı. Ben bu adamı gebertmem lazım. Benim ağız dilinden. Öldüm adam. Yemin et. E tamam çok iyi. Yaptığını sensin değil mi? Amına kodumun evladı. Ya böyle de peki yer ananamına koyarım böyle. Ya bu güzel taktik bu arada ha. Oğlum bu dairede bu arada benim daha var. Bu adam geldi mi buraya ya? Oha bu adam lootu ne oğlum? Göt böt de var. Onu sikeyim. Ha buraya smoke önemliydi ya smoke'ı. Hadi çıkalım. Çok benim aldık vardı ha. Beyler. Ne oldu oğlum? E tamam amca.
Yalanlarım bunlar mal falan mı kanka? Tam anlamadım. Gerizekalı FPS mi yapıyor oğlum? Ben arabayla mı gireyim buraya ya? Benzi arabalar. Biri benim sağımda. İşe kapama benim yemem. Oyunda kaldı 4 kişi. Abi geç şu kulübe. Alanda bu arada. Çok güzel. Ananı sikeyim ya. Oğlum enerji sesi almayı unutmuşum. No. Aa dur. Oğlum orada enemy olmaması bir garip. Biri benze benim solumda. Yok. Adamı gördüm. Ah ölmüş. Bu yaran ulan nerede amına koyayım ya? Hepsi yaptı oğlum. Adamı gördüm. Bu adamın şimdi lootuna gitsem. Tamam mı? Adam enerji içeceğini ben bir alayım. Oyunda kaldı 3 kişi. Bu adam lootu neredeydi ki? Adamın lootunu gördüm. Yarrar yanlış oynadım. Yani ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Zan yok ki. Ha burada kabul yeri var. Kabul yere girebilir. Smoke acil. Ha buraya da bir smoke. Ha buraya da bir smoke. Çok güzel. Acil bir medkit. Kafama bomba gelebilir. Biri solumda biri sağımda.
Kanka arkamda olabilir mi bu? La biri önümde. Oğlum enerjiyi sezemiyor ki. Bekle buna dost şey yolu izleyeceğim amına. Beşiden içeri. Oğlum bu kesit salıda bir yerde bu arada. Ab taraftan buraya göre yok. Oğlum adamlar bana gelecek. E diğeri de bana gelecek. Yes! Yes! Yes!